Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Noob. Nasılsınız arkadaşlar? Sabahtan akşama kadar iş bulmaya çalıştım ve hala iş bulamadım. Hep bir boş geziniyorum. Of ya, sadece biraz etim var. Bunu da sağ olsun HULK bana verdi. Arada sırada Hulk'la görüşeceğim. Çünkü durumum çok kötü ya. Uf of ya, uf ya. Bir sürü iş aramaya çalıştım. Hala bana iş vermediler ya. Bu ne ya? Çok sıkıldım ben bu hayattan ya. Şu zenginin evine bak, şu zenginin evine bak, şunların evlerine bak ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Yani anlayacağınız bu koskoca şehirde sadece ben evsizim ya. Bu ne ya? Niye benim hayat yüzüme gülmüyor bana ya? Öf öf.
İmdat! İmdat!
Arkadaşlar birisi vardı. Birisi vardı. Duydunuz mu? Birisi vardı. Birisi vardı arkadaşlar. Kim vardı? Birisi vardı. Birisi bir yardım ihtiyacı var herhalde.
İmdat! Kurtarın beni!
Kimsin? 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 Sen kimsin? Neredesin?
Buradayım!
Buradan geldi ses. Buradan geldi ses. Şurada bir adam var. Abi. Abi iyi misin?
Kurtar beni!
Ay. Oo, bu ne lan? Abi sen vücudun niye aşağıda?
Beni betona gömdüler.
Betona mı gömdüler? Oo abi kan içinde lan. Bu abiye. Arkadaşlar bu adama kim öyle yapmış? Kim yapabilir ki böyle? Kim bu kadar güçlüydü ki bu adama böyle yapmış? Kardeş iyi misin? Peki iyi misin?
Bana yardım et. Kimin yaptığı biliyor musun?
Sana kim yaptı böyle? Kim yaptı?
Öğrenmek istiyor musun?
Evet, kim yaptı?
Karaköylü.
Karaköylü mü? Karaköylü de kim abi? Karaköylü kim?
Bu sokağın çete başı. Bu adam mafya gibi bir şey beni buraya koydu. Çetesiyle birlikte beni dövdüler ve bayılttılar.
Seni dövdüler ve bayılttılar mı? Karaköylü kim? Nerede?
Benim kan izlerimi takip et.
Yazık ya adama. Oo, abi dur, sana kimin yapana görecek o gününü. Kim yaptı sana böyle ya? Kan izlerini takip et, kan izlerini takip et, kan izlerini. Bunlar kim lan böyle? Abi arkanızdaki kanı farkında mısınız?
Farkındayız lan, sen ne yapacaksın?
Abi şurada bir, ben özür dilerim de şurada bir abi var. O abi birisi dövmüş ve şu an betonun yanında. Hangi şerefsiz onu yaptı?
Biz yaptık lan, ne yapacaksın?
Ne?
Ne? Bunlar mı yapmış? O anam, bunlar mı yapmış lan? Oo, tiplere bak. Tamam Noob, cesur ol Noob. Ya abi yazık değil mi adama? Niye adamı böyle dövdünüz, betonun içine soktunuz?
Sana mı soracağız?
Bak sen herhalde bu çetenin liderisin.
Evet, ben bu çetenin lideriyim.
Sen Karaköylü müsün?
Aynen de öyle.
Belli zaten karasın da. Bak bir daha böyle bir şey yaparsan çok kötü olur.
<laughs> Çocuklar geliyor musunuz? Bizi meydan okuyor.
Evet abi görüyoruz.
Evet abi görüyoruz.
Bak seni polise şikayet ederim, tamam mı?
Allah Allah. O polise dersen ne olacak? Onları da döverim.
Bak sen çok kaşınıyorsun. Bak kaşınma.
Kim lan bu velet bize karşı çıkıyor?
Benim adım Noob.
Ha Noob, anladım. Adın zaten ezik anlamına geliyor. Ezik seni. Şunu dövün lan çocuklar. Şunu dövün. Yakalayın şu çocuğu.
Ne? Abi tamam bir dakika. Ne? Abi hayır bak taslı çıkmasın. Abi bak taslı çıkmasın. Bakın gelmeyin. Bakın gelmeyin. Bakın gelmeyin.
Yakalayın şunu.
Gelmeyin. Baba gelme. Sakın bak sakın sakın. Bak sakın gelme. Sakın. Allah. Lan bak gelme. Sakın gelme. Yardım edin. Kaç. Aa, vurma. Abi vurma. Özür dilerim. Vurma.
Yakalayın şunu.
Vurma. Hayır. Hayır. Vurma abi lütfen. Gelme lütfen abi gelme. Gelme bak gelme bak bak gelme. Bak gelme. Allah. Yardım et. Yardım edin lütfen. Yardım edin. Beni dövüyorlar. Ah. Abi yardım et. Ben hiç yardım edemem sana, çok korkuyorum. Abi yardım et. Lütfen. Hayır. Gelme. Gelme. Aa pis yaratık gelme gelme. Gelme. Yardım et. Yardım edin. Yardım edin. Ah. Lütfen gelme. Hayır. Ah. Ah.
Ah, ah. Eski dostum. İyi misin?
Hulk. Ah. Ah. Bayılıyorum galiba. Bayılıyorum galiba. Kanım akmış. Hulk. Hulk.
Bayılma eski dostum. Hayır. Noob. Hayır bayılma Noob.
Hulk. Teşekkür ederim.
Hayır. Bayılma. Hayır.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur, Planet Game kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ve bugünkü videomuz az önce gördüğünüz gibi üzücü bir video oldu. Çünkü Noob sokak çetelerine karıştı ve videoda izlediğiniz gibi bir sokak çetesine karıştı. Ve gördüğünüz yere tabi kaşınmanın sonucunda yani hak ettiğini de yedi aslında. Şu an Noob baygın arkadaşlar ve Hulk geldi onu kurtardı. Görüyorsunuz zaten Hulk görüyor. Bizim Noob nerede lan? <laughs> Bizim Noob nerede valla? Bizim Noob herhalde baygın durumda. Bayılmıştı çünkü en son. Gördüğünüz üzere polis arabaları, her şey geldi. Olay karıştı arkadaşlar. Bakalım diğer ki bölümde neler olacak? Noob hayatı tutunabilecek mi arkadaşlar? Yoksa ölecek mi? Diğer ki bölümde neler olacak? Hepinizi çok seviyorum. Diğer ki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve Hulk geldi, kurtardı onu ve belki Noob bu sayede yaşayabilir. Eğer Hulk biraz daha geç gelseydi belki de o zombiler, o zombi çetesi, o sokak çetesi belki de Noob'u şu an burada öldürmüşlerdi. Çünkü en son kan akıyordu arkadaşlar. Diğer ki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Diğer ki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.